Selam dostlar. Bugün sizinle beraber okumazsanız bu sefer sizi döveceğim. <laughs> Kitaplardan bahsedeceğim. Kedim pek mutlu olmadı ama onunla giriş yapayım dedim. Normalde şöyle bir giriş yapacaktım. İki de bacı <laughs> yan yana şey vardı ya. Ama oynattığım an kolum falan çizdi full. Şimdi her videonun başlangıcında garip şeyler söylüyorum. Birincisi, gözlüğüm daha da yamuldu. O yüzden video boyunca yamuk olabilir. Arka planı iyi mi? İyi. Onun dışında o zaman başlayalım. Ben dün bir anket yaptım. Dedim ki ne tür bir video çekeyim diye. Aklımda şöyle bir fikir vardı. Yani okumazsanız bu sefer önceki videom... Ay, şimdi geldim. Önceki videom biliyorsunuz yani dayak atacağım kitaplarla ilgiliydi. Bayağı kişi de beğendi. Ben de dedim ki neden bunun siz versiyonunu yapmıyorum. Yani bunu okumazsanız bu sefer sizi bayıltacağım. Çünkü mükemmel kitaplar önereceğim. Bu arada sesim de pek iyi değil ama o kadar çok kitap hevesim, o kadar konuşasım var ki dayanamadım. Videoya aldım. Şimdi kitaplara bir bakıp geliyorum. Şimdi ilk önce benim yıllardır herkese önerdiğim, ne olur okuyun, ne olur devamı çevrilsin dediğim o kitap Ölüm. Bunun devamı da var ama sadece 3 kitabı çevrildi ve ben tesadüfen aldım. 2017 yılında fuara gitmiştim babamla ve bir tane kadın dedi ki al çok ucuz falan. O zaman 3 kitabı 25 liraya geliyordu. Ben de dayanamayıp aldım ve iyi ki almışım. Çünkü yıllar geçti bu arada okuyalı. Hayatımda okuduğum en iyi serilerden ama kimse okumuyor. Kimse okumuyor ve hiçbir yerde satılmıyor. Amazon sanırım bazen geliyor ama onun dışında hiçbir yerde satılmıyor. Hiçbir yerde yok. Yani gerçekten çok sinirlerimi bozuyor. Çünkü bu kitabı birçok insan okumalı ve devamı da çevrilmeli. Belki bir iki sene içinde devamı gelir, bir şey olur, bilemiyorum. 10 sene sonrasında bile annem patlak veren kitaplar oluyor. Ama umarım bu kitap gerçekten tekrardan çıkar. Çünkü 6-7 sene mi geçti? Evet ve hala bu seriye takıntılıyım. Hatta çoğu şeyi unutmama rağmen hala takıntılıyım ve baştan başlayacağım. İkinci kitabımıza geçelim. Şimdi ikinci kitap olarak bir tık insanların görmesine çekindiğim bir kitap, kapağını ve iç kapağı bu arada. Hatta din hocamız açmıştı kitabı dedim. Hep Yunan heykellerini bilirsiniz. Yani anladınız demek istediğimi, onlardan koyulmuştu ve ben böyleyim. Yani <laughs> kitabımı açan herkese karşı. Tamam. Bu kitap zaten Beni o kadar ağlattı ki, o kadar çıldırttı ki ben bu kitabı okurken o kadar, yani nasıl desem etkilendim ki benim okuduğum en iyi kitaplardan ilk 5'e girer bu arada. Hatta o dönem, yani 2 sene önce sanırım, 2,5 sene önce bitirdiğimde dedim ki bu benim okuduğum en iyi kitap. Benim dışımda kimse okuyamaz bu kitabı. <laughs> O kadar sahiplendim, editler yapıyorum, diyorum ki ben bayılıyorum. Ben bayılıyorum ve çok güzel bir kitap. Bu arada Yunan gibi şeylere, <laughs> Yunan mitolojisine ilginiz varsa bu kitabı kesinlikle okuyun. Ama şöyle bir şey var. Bazı insanlar bundan rahatsız oluyor. Nedenini bilmiyorum. Yani iki karakter, yani baş karakterler de erkek, ona göre okuyun yani. Ben açıkçası sevdim. Savaş sahneleri çok iyiydi. Yani birçok şey çok iyi yansıtılmıştı ve beni çok ağlattı dediğim gibi. Bu yüzden benim okuduğum hatta ilk 3 kitaba ya, ilk 3 kitaba girer yani. Kesinlikle gidin okuyun. Şimdi benim delirdiğim, her kitabında sevdiğim, keşke üçüncü de olsa dediğim o kitap Köprü Krallığı. Bu kitap o kadar güzel ki ya, o kadar güzel ki ciddiyim. Şu an bile okuyasım geldi. Yani insan canı yemek çeker ya, benim canım bu kitabı çekiyor. Ben bu kitapla ilgili ne zaman konuşsam böyle ağzım sulanıyor. Diyorum ki gözüm sulanıyor. Okumalıyım, gözlerim o kitabı görmeli, sayfaları çevirmeliyim. O kadar güzel bir kitap ki, o kadar güzel bir seri ki belki diyeceksiniz ki abartıyorsun. Tabii ki de abartacağım. Yani <laughs> tabii ki de abartacağım. Ama abartılmaya değer bir seri olduğunu düşünüyorum. İkinci kitabı bu arada birinci kitaptan bile daha iyiydi. Şu an yüz ifadelerimi görüyorsunuz resmen. Yani deliriyorum çünkü çok güzel bir seri. Etrafımdaki herkese okutmak istiyorum. Baş karaktere bayılıyorum. Yani çok uzun yıllar sonra böyle kalbime kazınan, evet ben bu karakteri çok seviyorum, her zaman da öveceğim dediğim bir kitap kurgusu ve karakteri var. Yani her şeyle mükemmeldi. Bu arada spoiler olmasın konularını vermiyorum. Biraz bahsetsem, yok ya bahsetmişim. Tek tek bahsetsem spoiler vereceğim, dayanamayacağım. Sonra kırpacağım falan. O yüzden bu kitapları gidin araştırın. Bugün <laughs> bu kadar. Şimdi diğer bir kitabımıza geçelim. Şimdi size psikopat bir kitap önereceğim ve rüyalarıma giren, kardeşimle rüyalarına giren, hatta bir arkadaşımla bu kitabı okuttuğum için benim neredeyse küsen kavga eden bir kitaptan bahsedeceğim. Sadist. Ya diyebilirsiniz ne kadar abarttınız ama benim okuduğum en rahatsız edici kitap olabilir. En rahatsız edici kitap. Kitap psikolojik olarak o kadar zorluyor ki insan yani böyle oluyor. Yeter. Artık dur. <laughs> Bir sayfaları çevirmeden de duramıyorum. Kitaba bakıp böyle diyorum. Ne olur dur. Devam etme artık ne olur diyorum. Psikolojimin içine etti. Rüyalarıma girdi. <clears throat> Ya öyle bir kitap ki yani aylarca rüyama girdi bu arada. Birçok konuda da hala o kadın karakterle ilgili gerginliklerim <laughs> var. Hatta bu karakter kardeşimin rüyasında onu kovalamış. Yani cidden çok rahatsız edici bir kitap. Eğer diyorsanız ben yani çok rahatsız olan bir insanım. Bu arada korku değil tam olarak, gerilim. Psikolojik gerilim diye söyleyebilirim. Açıkçası beni çok rahatsız etti. Hatta bu yazın başka kitaplarını da okudum. Hatta linçlemeyin ama Hayvan Çiftliği benim için vasattı yani. Ama bu kitabı yani gerçekten ay sesim gitmiyor ki. Ama yine de video çekiyorum. Yani gerçekten benim sinirlerimi aşırı geren, aşırı bozan, tıpkı bu yamuk gözlüğüm gibi sinirlerimi bozan bir kitaptı. Şimdi bahsedeceğim kitabın ismi Belladonna. Doğru mu okudum? <laughs> Belladonna kitabın ismi. Kardeşim sürekli öneriyordu. Diyordu abla oku, abla oku, abla oku. Ben de diyordum neyse bir başlayayım. Kitabı bir okudum, böyle oldum. Bunun tadı başka dedim. Bu kitabın tadı başka dedim. Yani okudum, okudum. Bir günde bitirdim sanırım. O kadar bayıldım ki kitaba. Hatta ikinci kitabına da başlamayı düşünüyorum bu ay. Cidden çok güzel bir kitaptı. Ama şöyle bayılmamın sebebi çok kitaba göre daha gotik bir havasının olması, farklı olması. Yoksa mesela aşk anlamında çok bayıldığım bir çift olmadılar deli gibi. Hala anlamadığım birçok şey de var. O yüzden yani demeyin. Yani bu demek oluyor ki iki karakterin aşkı da tam tabii muhtemelen sizin istediğiniz gibidir ama benim favorim olan karakterler biraz farklı. Yani diyebilirsiniz şöyle böyle. Ya ben bugün konuşamıyorum ya. Heyecandan diyelim. <laughs> Şimdi devam edelim. Yani dediğim gibi bu karakterler, bu kurgu yani böyle çok bambaşka değil. Ama bana göre bambaşka. Çünkü çok gotik havası vardı. Çok böyle insanı ürpertiyordu. Çok böyle acaba dedirtiyordu ve sonunda açıkçası şaşırttı beni. Çünkü ben çok tahmin edememiştim. Ve ikinci kitap neyle alakalı hiç bilmiyorum ama kesinlikle okuyun. Okumazsanız bu sefer sizi tokatlarım. Şimdi size ilk videom olan, ilk yani bu YouTube'a yüklediğim ilk kitap yorumu olan Ters Yüz'den bahsedeceğim. Ters Yüz o kadar güzel ki. Ya ne olur okuyun. Ben artık bu tip kurguları okumuyorum bu arada. Ama kitap o kadar güzel ki ben sabah 5'e kadar okumuştum bu kitabı ve en sevdiğim kitap. Ben de hepsini en sevdiğim kitaplardan biri diyorum ama arkadaşlar ben 7-8 senedir kitap okuyorum. O yüzden bu kitaba ilk ona giriyorlar. Yani saydıklarımın çoğu. Ya o yüzden diyorum. Ve gerçekten Ters Yüz okumanız gereken bir kitap. Duygusallık, gerginlik, şu bu. Ve kitap yani 300-350 sayfa ama her 100 sayfası o kadar farklı bir dönemi ve konuyu anlatıyor ki.
Bayıldım. Tam şey diyecektim, bugün Mario'yu izledim, Mamma Mia diyecektim ama cringe olmayalım yani. Neyse yani kesinlikle diyorsanız benim böyle değişik bir kitaba ihtiyacım var. Ağlatacak, sıkıntılı şeyler olan, sinirleneceğim ve birçok şey, bu kitabı okuyun. Bu arada videomu da izleyebilirsiniz. Bu benim ilk videomdu YouTube'daki. İzlerseniz de sevinirim. Şimdi son olarak ne önersem diye düşündüm. Dedim ki ne önerebilirim? Tabii ki de vaat edilmiş yok yani. O kadar iyi bir manga serisi ki. Ben normalde mangaları çok almam yani. Genel anlamda kitap falan alırım ama mangaya çok gerek duymam. İnternetten de okurum ama vaat edilmiş yok yer değiyor. Gidin bu kitaba gerçekten yatırımınızı yapın. Biriktirin. Değiyor. Çünkü defalarca kez okuyabileceğiniz bir seri ve gerçekten çok güzel bir... Ya üf, vallahi <laughs> gözüm o kadar sıkıntılı ki böyle görüyorum önümü. <laughs> O yüzden sık sık düzeltiyorum. Yani dediğim gibi o kadar güzel bir manga serisi ki eğer diyorsanız ben manga okumuyorum, nereden başlayayım? Bundan başlayın. Normalde Titan'a Saldırı'yı da önerdim ama ya bundan başlayın bence. Çünkü o bir tık daha konusu ağır işleniyor. Bir tık daha derinlikler çok fazla. Ama bu kitap, ay kitap diyorum, bu manga hem çok geriyor hem insan merak ediyor. Bu arada beni geriyordu çünkü sürekli <laughs> spoiler vermeyeyim, bir olay beni sürekli geriyordu okurken. Ve dediğim gibi yani o kadar merak uyandırıcı, şaşırtıcı. Hatta yani bazı şeyleri düşünmeme de sebep olmuştu. Kitapta bir tık nasıl desem bir şeylerin göndermesini sezmiştim ve bunu hatta kardeşime de açmıştım ama siz merak edin, size söylemeyeceğim. <laughs> Şu anlık bu kadar kitap önerebildim. Bu arada umarım videom güzel olmuştur. Çünkü biraz hastayım, sesim iyi değil. O komikliklerimi, o çığlıklarımı atamıyorum. Biraz da sadeyim. Ama sade halimde de harikayım. O yüzden yani umarım bir <laughs> sorun olmamıştır. Dediğim gibi benim size okumazsanız, bu videodan sonra da bir sene içinde başlamazsanız sizi tokatlayacağım kitaplar bunlar. Umarım beğenmişsinizdir. Beğenin çünkü kedim kolumu kanattım. Sırf dedim tatlı bir giriş olsun. İki de bacı yan yana diyecektim. Bacı beni dövdü. Ben de sizi <laughs> döveceğim okumazsınız. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.